Tanımlar içerisindeki bir diğer tanımımız da bilgilendirme tanımıdır. Bilgilendirme tanımından kastedilen şudur. Bir projeyi oluşturduğunuzda ya da yönettiğinizde bir takım aksiyonlar meydana geldiğinde bununla ilgili ilgili kişilere bilgilendirmeler gitmesini istiyorsanız burada bu bilgilendirme tanım alanında tanımlar yapıyoruz. Burada daha önce yapılmış tanımlar var. Ben yeni diyerek anlatmaya çalışayım. Bilgilendirme durumu ilk bizi karşılayacaktır. Bu listeden ne tür bir aksiyon olduğunda bilgilendirme yapılmasını istiyorsak onu seçiyoruz. Burada çok fazla sayıda aksiyon var. Örneğin proje başladığında, iptal edildiğinde, tamamlandığında gibi ya da proje başlangıç tarihinden işte 3 gün önce, 5 gün önce gibi burada da aksiyonlar seçilebilir. Ya da aşağıda iş paketleri düzeyine kadar aksiyonlar belirlenebilir. Bir tanesini seçelim. İş paketi bitiş tarihine x gün kala diye bir aksiyon seçtim. Alta bir alan açıldı. Buraya o x'i giriyorum. Yani 5 diyelim. İş paketi bitiş tarihine 5 gün kala bilgilendirme yapılmasını istiyorum. Bilgilendirme ortamının ne olduğunu aşağıda seçiyorum. Biri bildirimleri mi, SMS mi yoksa e-posta mı? Birden fazla bir ortam seçebilirim. Aşağıda da bilgilendirecek kişiler, personeller ve pozisyonları belirleyeceğim. Bilgilendirecek kişilerden kasıt aslında düzeydir. Yani proje yöneticisini mi bilgilendirsin? Aynı zamanda bu projenin giriş yapıldığı departmanı mı bilgilendirsin? Departmandaki tüm herkesi mi bilgilendirsin? Ya da tüm şirketi mi bilgilendirsin? Ya da sadece o iş paketi sorumlusunu mu bilgilendirsin diye seçim yapabilirim. Yaptığım şu üç seçime bilgilendirme gidecek. Aynı zamanda bilgilendirilecek personelleri isim olarak da seçebilirim. Açılan listeden isimler seçebilirim. Bu kişilere de bilgilendirme gidecek. Yine bilgilendirecek personellerin pozisyonlarını da belirleyebilirim. Örneğin işte başkan yardımcılarına veya işte mimarlara bu bilgilendirme gitsin diyebilirim. Bu şekilde tanımlamaları yaptıktan sonra kaydediyorum ya da kaydet kapat yapıyorum. Görüldüğü gibi iş paketi bitiş tarihine x gün kala adlı bir aksiyonu içeren yeni bir bilgilendirme oluşturmuş oldum. Yeni bilgilendirme tanımı oluşturmuş oldum. Artık proje iş paketi bitiş tarihine 3 gün kala, 5 gün kala bu bilgilendirme ilgili kişilere, tanımladığım kişilere gidecektir. Burada yapılan tanım da bunu göstermektedir.